Delilik. Aynı hayat.
Bu mu yani? Bu mu?
Kısayım şunu biraz. Kısılmıyor. Bir yanlış çek.
Üfle.
Ha.
Öyle değil, salak konuş.
Ha.
Kız şunu.
Ha. Ha. Bu
Saçma. Ne, ne, bu mu yani? Anlatacağım bu mu bana?
Ha. Ya bir filmde mi izlemiştim? Bir, biri mi anlatmıştı? Ben mi görmüştüm? Tam hatırlamıyorum. Böyle bir ortamda böyle yıllar evvel, hani bu şeyde Beyoğlu'nda vardı ya Nevzade falan ortamlar. Böyle genç bir çift görmüştüm. Kızlar keyifli gelmişler, eğleniyorlar falan böyle. Onlardan bir tanesi böyle zurna gibi olmuş, sevgilisi de diğer kızlarla eğleniyor. Bağırıyor böyle, Ceren! Ceren! Ceren'i çağırın buraya, Ceren gelsin diye. Ceren geldi, ne oldu bir tanem dedi. Siktir git o zaman dedi. <laughs> Ceren de böyle yaptı. Oldu güzelim dedi, gitti. Şaşarak izledim onları. Hiç trip trip yapmadı kıza. Ondan sonra oğlan tabii nal gibi olunca böyle kız onu gecenin sonunda böyle oğlanı taşıdı gitti. Harbiden gerçek sevgili bu oğlum. Çok acayip.
Bunu niye anlattın şimdi?
Şu çalan şarkı var ya. Orada çalıyordu. Aklıma geldi, bir sebep yok yani.
Bunun için mi anlatıyorsun?
Hayır oğlum, yani ben, bana sorarsan gerçek sevginin tanımı bu, anladın mı? Sevmek için seviyorlar, başka bir sebepleri yok. Hani bu kız yanıma yakışıyor, bu oğlan yanıma yakışıyor durumu yok. Sevmek için seviyorlar. Niye? Gençler çünkü. Ölümden uzaklar. Ölümsüzler lan. Ölümsüzler oğlum. Niye? Gençken ölümsüzsün, ölümden uzaksın. Ama yaş aldıkça ne oluyor? Ölüme yaklaştıkça sahiplenme başlıyor. Sen benimsin başlıyor, bu benim başlıyor, bu benim. Özne ben oluyor. O değil. Gerçek sevgi bu. Ağlayacağım yemin ediyorum.
Allah sen.
Ha. Helal olsun.
Süpermiş gerçekten. Peki ben şunu anlamadım. Yani bu, bu şu mu? Yani kötü adamın neden kötü adam olduğunu anladığımız sahne mi? Ha? Peki biz kötü adamın neden kötü adam olduğunu anlamayacak mıyız lan?
Bunu mu duymak istiyorsun?
Evet.
Babamdan bahsetmiş miydim sana?
Hiç.
Arkeologtur. Takmıştı kafayı. Ha, arkeolog. Takmış kafayı. Nuh'un gemisini bulacak. Her gittiğinde de beni de yanında götürüyor. O zamanlar tabii genciz. Gene bir gün Nuh'un gemisini aramaya gittiler böyle bunlar. Ben gitmedim. O zaman gezi olayları var. Ben de onlara katıldım. Bu Fener tribünü hani böyle Boğaz Köprüsü geçti ya yürüyerek. Ben en önde olanlardanım. Atkım vardı. Orada yürüyorduk işte falan. Babam da gecenin bir yarısı herkes uyurken tek başına aramaya gitmiş.
Ayağa kaymış, öyle bir şeyler söylüyor. Ben yanında olsaydım bunu bırakmazdım. Asla bırakmazdım. Ama ne yapayım oğlum, biz Taksim'de bir yeni geleceği kurmaya çalışıyorduk lan. Babam her zaman derdi ki, geçmişi aydınlatamazsan geleceği ışıtamazsın. Gelecek kuruyorduk lan orada. O yüzden belki de seni arkeolog olarak tasarladım. Diye bir hikaye anlatabilirim ama böyle bir hikayem yok. Ya ben de istiyorum, ben de böyle travmalardan travmalara şahin uçurayım istiyorum ama yok yani. Benim tamamen ihtiras tanrıyı oynuyorum moruk. Anladın mı? <laughs> Bitmiş.
Peki saadet, tutku, arzu onlar var mıydı?
Bilmem, sana sormak lazım. Onlar senin duyguların. Ya şimdi onlar senin hayatında bir... Kapatacağım şunu, uyuz oldum ya.
Hı.
Onlar senin hayatındaki, yolundaki, hayat yolundaki birer viraj moruk. Anlamıyor musun? Senin duyguların lan onlar. İsimler ne? Arzu, saadet, tutku, kendinde olmayan ne varsa istedin. Onlar senin yazılımındaki küçük birer bug. Yani aplikasyon gibi düşünürsek seni bir sonraki sürümünde bu problemleri ortadan kaldırırsak sürümden kazanabilirsin. Böyle bir şey oldu. Tam benim gibi. Yani sen bu, yani o kadar inandın ki bunların gerçek olduklarına, onlar da artık şey gibi davranmaya başladılar, gerçek gibi davranmaya başladılar. Arkadaşlar oluşturdular, aileler oluşturdular, araba taksitine girdiler, kredi kart taksiti, kredi kartı ödemesine girdiler, selfie çektiler, Instagram'a koydular, tanımadıkları adamlardan like beklediler. Öyle takıldılar sanrılar karı. Araba aldılar. Sanrıların arabaları diye.
Peki beni hangi kemikten yaptın?
İlik. İlikten yaptım seni. Bursa'ya gitmiştik Arak Şükrü'ye. Nasıl içtiysen. Gittik abi işkembe içine, orada baktım babam babam böyle o baba geldi. Çektim bunu, ne yapacağız ne yapacağız bari seni yapalım. Ne kemiği lan, ne kemiği, kemik falan yok. O kutunun içinde de hiçbir şey yok. Aç bir bak. O kadar inandın ki o kutunun içinde bir şey olduğuna, onun üzerine hayatını kurdun. sekiz milyonmuş da şuymuş da buymuş da iyi, öyle istiyorsan öyle olsun. Neyin yok. Sen kendin gerçek sanıyorsun. Yok öyle bir şey. Sen sadece bir yazılımsın. Seni ben kodladım ama için rahat olsun. Panik yapma. Kader ve yani inanış kodlamaları kusursuz hiçbir şey olmaz sana. Taş gibi yürü.
Peki nezaket hiç var mıydı mı?
Moruk şimdi buna şöyle cevap vereyim. Niye bu kadar takıyorsun kafana? Yani bu, buldun Necmik'ini. Mutlu mutlu yaşa işte. Orta halli bir hiç olmaya çalış. Ama illa hani merak ediyorsan onlar kadın olarak var mıydı? O kadınlar sanki yoktular mı?
Nezaket var mıydı sorusuna cevabım kısa, özlü ve net. Nerede?